Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neler yaptığımı bahsedeceğim. Ben ilk önce sabah kalktım. E, yatağımı topladım. Elimi yüzümü yıkadım. Daha sonra da kalktım, gömleğimi giydim. Siyah kırmızı bir gömleğim var. Altına ondan sonracıma e, pantolonumu giydim. Kot pantolon mavi. Kafama ondan sonracıma şal taktım. Siyah bir şal. E, elime de defterimi, kitabımı aldım ondan sonracıma. Daha sonra da e, servis bekledim. Ondan sonra e, servis beklerken birazcık Netflix'ten filmime baktım. Ondan sonracıma e, şey yaptım. Filme baktım. Servisi aradım. Daha sonra e, servisi dedi ki çık on beş dakikaya geliyorum dedi. Ben de çıktım. Kitabımı aldım, defterimi aldım, kalem kutumu aldım. Ondan sonracıma şey yaptım. Ee, çıktım kapının önünde bekledim servisi. Servis geldi. Daha sonra da e, beni okula götürdü. Okulda e, üç dersim vardı. Birincisinde e, grup dersimiz vardı hocamla. Burçin hocamla yani. İkincisinde de e, kimle girmiştim? Yine Burçin hocayla ve Fatma hocayla girdim. Üçüncüsünde de vardı ama üçüncüsü herhalde üç, üçüncüsünde Deniz Hoca'yla girdim. Aslında ikincisini Deniz Hoca'yla girdim. Ee, üçüncüsünü Burçin Hoca'yla girdim. Deniz Hoca'yla girdim. Şey yaptım. Ders yaptık. Onlar ders yaptı. Ben de boyama yaptım. Üçüncüde de e, ders yaptık. Grup dersimiz vardı ya birinci derste. Onu, onu tamamladım. Ondan sonra şey yaptık. Der, matematik dersi yaptık. Daha sonra da şey neydi? Ders yaptıktan sonra e, Burçin hocam birazcık hastaydı. Sünger Bob izledik. Daha sonra da e, Kara Pantolon Sünger Bob'u izledik. Daha sonra şey yaptık.
Fatma Hoca, Burçin Hoca ile derse girdim ben. Fatma Hoca ile biz şey yaptık, TikTok çektik. Ee, bir tane piknik sepeti var. Oradan seçiyorsun. Piknik sepetini seçtik. Su şişemizi seçtik. Ee, ben su, o su şişesi mor seçtim. Ben piknik sepeti olarak e, kahverengi piknik sepetini seçtim. E, yiyecekler Haribo'yu seçti hocam. Ben de e, çikolata seçtim. İçecek seçtik. E, ondan sonra onu bitirdik. Başka <laughs> videoya geçtik. Turşu videosu. Lahana turşusu vardı. Brokoli turşusu hatta. Brokoli turşusu <laughs> seçtik. Ben de lahana turşusu seçtim. Çilek turşusu vardı. Daha önce yemedim ama nasıl tadı bilmiyorum. Ondan sonra öyle şeyler yaptık. Ee, ondan sonra öyle. Arkadaşlar bu günlük rutinlerimi size anlattığım için çok keyif hissettim. O yüzden e, sizden istediğim birkaç şey var. Kanalıma abone olun, beğenin, yorum yapın. E, bu videoları sizin için çekiyorum. Görüşmek üzere.